Tamam.
Devamlı değil, her an, her an düşünüp yarattığının içinde yaşar kişi.
Ee, şimdi bu anda yaşama meselesi biraz bilinç gibi geliyor bana. Sen eksiksen fazlaysan bana söyle. Ee, hani geçmişe takılı kalmamak ya da gelecekte endişe, istek ve beklentilerin bu noktada biraz bitmiş olması ve e, bilincin yükselmiş olması gerekiyor diye düşünüyorum ben kendi adıma. Ve bunun içinde avatar zaten ömürler, ömürler, ömürler yaşıyor. Bu anda kalmak mevzusu bir bilinç konusu gibi geliyor bana. Yani geçmişe nasıl takılmam, e, zihnime hakim olmam gerekir. Geleceğe nasıl takıl, takılmam, e, artık bir isteğim ve beklentim kalmamıştır. E, öylelikle bu da bir bilinçtir. O noktada anda kalabilir olurum. Doğru mudur bu böyle?
Evet, doğrudur tabii. Bir bilinç seviyesi konusudur bu.
Hı hı.
Bilinç seviyesi konusudur. E, beşinci boyutun e, konusudur. Zamanın var olmadığını algılayanların boyutu beşinci boyuttur.
Yani hani arkadaşlar diyor ya kolayca anda nasıl kalabiliriz falan diye. Hani bu bir e, e, derslerini alıp tamamlayıp e, o yaşadığımız o e, alanda bir bilincinin artık bu konuda genişlemiş olması ve geçmişin ve geleceğinin işte bütün bu istek ve beklentilerin, arzularının onların üstüne çıkmış olmak gerekiyor anda kalmak için. Benim için böyle, yani ben böyle görüyorum.
Evet de e, düşünecekken, düşünecekken e, düşüneceğini anda fark etmesi lazım.
Eksik o fazla olabilir. Hı, en önemli konu bu.
Farkındalık, farkındalık söz konusudur.
Evet.
Düşünecekken düşüneceğinin farkında olması lazım. Kişi ki ne geçmişi ne geleceği düşünmesin.
Evet, bu çok çok önemli çünkü
Geçmişi düşünürse, geçmişi düşünürse korkuları olur.
korkuları.
Geleceği düşünürse endişeleri olur. Anda kalırsa sadece an, ne geçmiş var ne gelecek var. Hiçbir şey, hiçbiri yok. Anda kalırsa korku ve endişe sıfırlanmış olur hayatında. En önemlisi bu zaten.
Yani bu bir çalışma işte anda kalmak için düşün, günde altmış yetmiş bin tane o gelen düşünceyi farkındalıkla yakalayabilir olmak ve o düşüncenin farkında olarak onu ıı, indirmemek, yani gelip geçmesine izin vermek gerekiyor.
Evet, evet,
Bu böyle böyle çalışma yapa yapa anda kalabilir oluruz. Öyle kolay değil o iş.
evet. Ne, ne söylemiştik?
<laughs>
Ne söylemiştik? Kişi düşündüğü an düşüncesi bir nokta halinde beyninden çıkar ve ortama büyüyen küre olarak yayılır. Şimdi düşündün mü yaratmış oluyorsun.
İşte evet.
Kesinlikle yaratmış oluyorsun. Düşündüğünü yaratmış oluyorsun. Geriye almak yok. Çünkü düşünce tekrar beyine dönmez.
İptal desem olmuyor mu hocam? Düşündüm, o anda fark ettim. Eyvah bunu düşündüm. İptal desem korkmadan düşünceden ama anladım. İptal desem olmuyor mu yani? Olmaz mı?
Anlamadım.
Hocam şimdi bir anda düşünce geldi ama ben çok farkındayım. Yani e, düşüncenin o anda e, yanlış düşünce olduğunu fark ettim. Düşünce geldiği anda. Fark eder fark etmez. E, onu böyle sildim desem, iptal ettim desem böyle bir anlık saniyenin milli düşündü ve bitti.
Olmaz. Düşünce tekrar beyine girmez. Düşünce tekrar beyine girmez.
Bu çok kötü.
Dolayısıyla düşündün, e, ortama küre olarak, büyüyen küre olarak yayılır ve ortamda kim var?
<laughs> Anda fark etsem de mi? Hocam anda fark etsem de mi olmuyor yani? O düşündüğüm anda fark etsem de.
Anda, anda fark et, bundan sonra düşünme.
Tamam. <laughs> Şimdi e,
Böyle o şekildedir. Çünkü büyüyen küre bütün yansımalara çarpar ve senin düşüncene göre onlar hareket eder ve senin düşünceni yerine getirir.
çok uyanık olmak lazım. Çok.
Evet. Şimdi düşündün.
Yani
Ee, yolda birçok araba var ve trafik tıkanmıştır. Ee, sen bu trafiği yavaşlatmak, e, hızlandırmak istiyorsun. Düşüncenle önündeki arabaları yan yollara sevk ettin. Yol, yolun açıldı. Eğer ki e, vazgeçersen düşüncenden nasıl olacak? İmkansız. İmkansız olacak. Şimdi e, tekrar o arabalar yerine gelir mi? Gelmez.
yani o anda yakalayınca böyle iptal deseydik de kaybolsaydı çok güzel olurdu. <laughs>
<laughs> Yani düşündüğün e, yansımaların tarafından yerine getirilir. Onlara çarpar düşüncen ve yansımalar e, senin düşünceni yerine getirirler.
Hı hı.
Ama e, düşündükten sonra pişman oldun, yerine gelecek o. Yaratılacak, muhakkak yaratılacak ve sen içinde yaşayacaksın. Bundan sonra e, onu düşünmezsin o zaman.
Peki bir şey soracağım. Şimdi çok önemli bir şey soracağım. Şimdi aklıma geldi.
Buyur.
Şimdi ben istemediğim bir şey düşündüm. Ve o oluşacak. Hemen fark ettim. Artık yapacak bir şey yok fark etsem de. Hemen istediğimi düşünürüm arkasından. O zaman nasıl olur?
İkisi de olur. Hem istediğin hem istemediğin.
Tamam, o zaman ben onu nötrlerim o zaman. Şimdi istemediğim bir şey düşündüm.
Ama olacak.
Mesela örnek vereyim.
O silmez, birinciyi silmez. Olacak o da.
Şimdi örnek üstünden gideyim. Ee, örnek bir tane dükkan tutacağım. Ondan sonra dedim ki üf şimdi burayla kim uğraşacak dedim. Hani bir sürü içine malzeme falan filan uğraşacak dedim. Kötü bir düşünce getirip onu yarattım. Yani uğraşacak bir şey yaratmış oldum. Sonra hemen fark ettim. Yani niye uğraşayım ki? Ben Allah'a teslim ederim ya da o benim için her şey kendiliğinden olur. Hemen arkasından da benim için zaten kendiliğinden olur dedim. Ne olur o zaman?
Birinci düşüncenin e, etrafına duvar örmüş olursun. Olmayacak o.
Ama sonra da tersini düşündüm. Çok kolaylıkla yapacağım ve benim için çok da kolaylıkla olacak dedim.
O zaman o da gerçekleşecek. Biri birini birini tutmayacaksın, kiralamayacaksın.
Tamam, o zaman buldum çözümü.
Birini kiralayacaksın.
Aynı yer için düşündüm. Ya aynı yer için düşündüm.
Yani
Mesela dedim ki tam bir yere tutacaktım. Ay buranın içi de çok işte e, masraflı dedim. Ne yapacağım? E, bir sürü iş çıkacak bana dedim. Hemen olmadı benim için. Oraya duvar ördüm. Sonra da hemen uyandım ne düşündüğümü. Eyvah ben buraya kendi kendime duvar ördüm dedim.
evet.
Hemen dedim ki yo benim için çok kolay. E, benim için yapılır. Her şey böyle tıkır tıkır olur diye tam tersine o anın hemen arkasında düşündüm. O zaman onu nötrlemiş olurum.
Yani nötrlenmez de ikisi de gerçekleşir.
Tamam, ben onu öylecene düzeltmiş olurum. Ben anladım, anlayacağım.
Evet. Evet.
<laughs> Yani en azından iptal olmuyor ama tersini düşünerek hemen onu biraz daha farklı olabiliyor yani.
Yani evet.
Evet.
Ama işte arzu beklentiye dayalı bu.
Yani hiç yoktan iyidir.
Arzu ve beklentiye dayalı bir şey.
En üst kota, en üst noktaya gelmediysek daha. En üst noktaya gelmediysek öyle o adım adım gidiyoruz yani yolda.
Evet. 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 Tabii.
Şimdi üç yüz kırk üç frekansı konuşmuştuk. Yansımaların e, benimle olan iletişimleri benim sınavımdır.
Evet.
Yansımaların kendi aralarında olan sınavı da gene benim sınavımdır. Bunu çoğu insan anlamıyor. Bunu örnek vererek e, anlatayım. Mesela ben bir soru söyleyeyim anlamak için siz bana e, örneklendirin.
Tabii.
Örneğin e, iki yansımam kavga ediyor sokakta. Bu benimle ilgili. Ya da kızım bana e, eve geldim, e, kızım bana arkadaşıyla ilgili çok büyük bir olay anlatıyor.
Evet.
Çok etkileyici bir olay. Hiç orada öyle bir, bir şey yok. Bütün bu da benimle ilgili. E, ya da işte gündüz birisi geldi, bir müşteri geldi, etrafımızda biri geldi.
Evet.
E, kendiyle ilgili bir şey anlatıyor. O da onunla ilgili değil, o da bizim benimle ilgili. Yani avatar olarak düşünürsek böyle mi düşünelim?
Avatar olarak bütün her şeyden sen sorumlusun.
Evet, her şey bana oynanıyor.
Yansımaların kendi yansımaların kendi aralarındaki diyaloglarından ve senin yansımalarla olan diyaloglarından kesinlikle sadece sen sorumlusun. Avatar sorumludur.
Ee, bu insanların çok anladığı bir şey değil. Yani e, bunu anlamak çok büyük bir idrak gerektiriyor. Bunu anlamak için şöyle söyleyebilirim. Bu vizyon manyetik alan, yani bunu defalarca hocam söylüyor ama hani daha böyle e, tekrar üstüne geçmek istiyorum. Bu vizyon alan tek kişilik ve buradaki bütün olaylar, bütün durumlar, bütün yansımalar avatara rolünü oynuyorlar. Ve e, avatar bunun farkına ancak hiç heplik boyutundan çıkıp çıktığı noktada algılayabilir oluyor. Yani ben bu vizyon alanında tek başınayım ve bütün her şey bana, benim bilinçlenmem için, benim e, bu simülatör alanında benim için rol yapan insanlarla dolu.
Evet.
Evet.
Tümü sana hizmettedir. Bütün herkes ve her şey sana hizmettedir.
A-
Ve odak noktası
Avatar bunu hangi noktada? Odak noktası avatar. Avatar bunu hangi?
odak noktası sensin.
Hı hı.
Tümünden sen sorumlusun. Bütün e, seninle yansımaların arasındaki diyaloglar ve yansımaların kendi aralarındaki diyaloglardan tüm, tümünden sen sorumlusun. Ve tümü senin içindir.
Bu benim bilinç sınavımdır.
Evet, sen iyi, güzel, doğru da nitelesen, kötü, çirkin, de, yanlış da nitelesen, tümü senin içindir. Sen e, onları e, niteler, e, niteleyerek bilinç aşaması geçireceksin ve en son nötr düşünceye ulaşacaksın.
Evet ama işte
Nötr düşünceden sonra da düşünmeme eylemi e, söz konusudur. Düşünmediğin zaman yaratmayacaksın ve vizyon manyetik alanın boşalacak. Dolayısıyla Rahman boyutu hiçlik boyutudur dedik biraz önce. Ee, Rahman boyutuna bilinç olarak yükseldiğin zaman e, o vizyon manyetik alanda hiçbir şeyin, hiç kimsenin var olmadığını idrak edip e, öğretimi bitirmiş olacaksın.
evet. Aslında bütün öğretiler bu sizin anlattığınızı anlatıyor. Bütün e, hiçlik diyorlar, öze ulaşmak diyorlar. Ama bu aşamaları e, ve açık açık bu bilinçlenme aşamalarını ve neyi idrak edersek oralara e, geleceğini e, anlatan sizden başka ben görmedim.
Evet.
Yani hiçliğe ulaşan, işte hiçliğe yaşadım, öze ulaşmak, nötr düşünce diyorlar ama adım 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 bunların nasıl yapılacağını ve bu kadar derin anlatan E, ben sizi tanıyorum.
Evet.
Şimdi e,
Yani işte biz o şimdiye kadarki öğretilerin eksiklerini ve aksaklıklarını gidermeye çalışıyoruz ve avatarın e, süratli bir şekilde bilinçlenip Betanova'ya geçmesini sağlama, sağlamaya çalışıyoruz.
evet. Evet, dört melekten bahsedebilir miyiz? Bu çok değerli.
Evet, dört meleki, dört meleği. E, bu kanatlı melek değil tabii, sistemdir. Her biri birer sistemdir. E, cami olarak e, özetleyebiliriz bunu. Cami diye söz konusudur dört melek. Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil diye dört melek sistemi var. E, bu melek sistemleri e, Azrail'i her zaman kötü diye nitelerler, e, ölüm meleği diye nitelerler. Halbuki Azrail sistemi işte sözümüzün başında söylediğimiz gibi çözülüme uğrar varlık, çözülüme uğrar. E, aurası çözülüme uğrayan e, avatarın e, aurası üç çarpı yirmi dört saat yaşam ortamında gezer. Bilinç hemen dördüncü boyuta çıkar. Sonra üç çarpı yirmi dört saat sonra aurada e, bilincin olduğu yere çıkar. Aslında e, her boyutta avatarın birer kozmik bedeni vardır.
Hı.
Bu kozmik bedenler yardımıyla, e, dördüncü boyuttaki kozmik bedeni yardımıyla bir de üçüncü boyuttan dördüncü boyuta geçmiştir. Üçüncü boyuttaki kozmik bedeni ve dördüncü boyuttaki kozmik bedenini birleştirir. Dördüncü boyuta çıkar avatar bilinç olarak. Sonra hücreler e, yavaş yavaş bir yıl boyunca e, dördüncü boyuta çıkar sırayla. Bu, bu çıkmalarını bilincin ve hücre bilinçlerin dördüncü boyuta çıkmasını Azrail sistemi sağlar. Ondan sonra e, bilinç yaratan boyutuna çıkar. Yani sekiz, dokuz ve onuncu boyutlardır yaratan boyutu. Yaratan boyutuna çıkar. Her an kontrol edildiği halde gene son bir kontrol yapılır. D N A e, yazılımı kontrol edilir. Bilincin e, hangi bilinç seviyesinde olduğu ölçülür ve ona göre D N A yazılımı e, eklenir e, bilince.
Daha sonra hücre bilinçlerde yaratan boyutuna çıkar. Yaratan boyutuna çıkan hücre bilinçlerinde D N A yazılımları e, kontrol edilir ve yenilenmesi gerekirse yenilenir. Ondan sonra e, yaratan boyutunda işlem bittikten sonra gene sırayla dördüncü boyuta inilir. Dördüncü boyuta inen bilinç e, orada bekler. Yaşam programını yapar. Çözülüme uğrayıp uğramadığını orada anlar ve yaşam programını yapar. E, hücreler Azrail sistemi vasıtasıyla e, ana rahmine sırasıyla e, ışınlanmaya başlanır. Hücreler yirmi, e, altmış dört milyar hücre çoğal, hücre bölünmesiyle altmış dört milyara ulaşınca insan D N A şifre kodu açılır. Bu defa e, hamileliğin dördüncü ayı dolmuştur. Bilinç o e, top halindeki e, hücre topluluğuna bağlanır ve bu defa da e, D N A şifre kodu açıldığı için o küre şeklindeki e, hücre topluluğu insan şeklini almaya başlar ve e, sırası geldiği zaman doğar. Bu Azrail sistemidir. Azrail sistemi e, avatar hangi boyuttaysa o boyutun e, o boyuttan alınır, dördüncü boyuta, ondan sonra yaratan boyutuna çıkarılır, yaratan boyutundan dördüncü boyuta indirilir ve ana rahmine ışınlanır. Bu Azrail sistemidir. E, C'yi söylemedik. Cebrail sistemi.
Cebrail.
Cebrail sistemi, C, Cebrail sistemidir. Cebrail e, birçok öğretide haberci melek olarak Mikail'i gösterirler. Halbuki Mikail haberci melek değil. Cebrail'dir haber, haberci melek olan. E, gerektiği zaman e, peygamberleri bulunacakları ortama Cebrail getirir. Cebrail verir bütün bilgiyi ve son söz olarak da e, peygamberler söyleyeceği sözü söyler. Aslında verilen bilgi Cebrail'den dolayıdır. Cebrail'dir bilgiyi veren. Cebrail'in görevi e, alt boyutlardan üst boyutlara ve üst boyutlardan alt boyutlara bilgi taşımaktır.
Yani avatarın düşündüğünü bilgi olarak yukarıya taşır. Oradan aldığı bilgiyi avatara taşır. O şekilde görev yapmış olur. Mikail, Mikail e, bölümler arası yolculuk yaptırır bilinç ve hücrelere, hücre bilinçlere. Rahim boyutundan alır, yaratan boyutuna geçirir. Yaratan, yani e, orada yaşayacaksa hakiki kozmik yapıda varlıklar hakikaten e, bilinçlenerek üst boyutlara çıkar ve orada yaşam e, söz konusudur. Dolayısıyla e, Mikail sistemi rahim boyutundan alır, yaratan boyutuna çıkarır, yaratan boyutundan alır, e, Rahman boyutuna çıkarır varlıkları, layık oldukları boyuta iade eder. E, İsrafil sistemi de on dokuzuncu boyutun son frekansının doyumunu sağlayanları gürzden alır, kürzün ilk boyutu olan yirminci boyuta aktarır. O da varlıkları aktaran bir sistemdir. Büyük melek sistemleri bunlar özet olarak. Ve biz buna cami sistemi diyoruz.
Tamam, birkaç tane soru geldi. Cami, evet. Birkaç soru var. Ee, bir, şimdi sonra da benim bir sorum var. Ee, dört büyük melek olarak dört elementin, yani hava, ateş, su, toprak, atom boyutunda işlevleri diyebilir miyiz?
Tamam.
De, diye bir soru geldi.
Yok, hiç alakası yok.
Diyemeyiz. Alakası yok. Tamam. Ee, D N A aktifleştirme çalışmaları hakkında ne düşünürsünüz diye bir soru geldi.
Yani bu kişinin yaşamı sırasında varlıkların e, aktifleştirilmesi söz aktifleştirmesi söz konusu değildir. Yaratan boyutunun görevidir o.
Ee, burada insanlar yapmaya çalışıyor herhalde. Öyle bir şey yapabilirler mi?
Hayır.
Ya, yani yansımalar, öyle bir şey yapamazlar.
Öyle bir şey yok. Dolar kazanma şeydi bu.
Şimdi
E, oyunu. Dolarla iş görürler. Dolar kazanmak maksadıyla yapılan işlemlerdir ki öyle bir şey yoktur.
tamam. Bir soru daha var.
D N A şifre kodu, bir dakika, D N A şifre kodu e, bilinçlendikçe, kişi bilinçlendikçe E, daha doğrusu ilk sözü söyleyelim.
Yansımalarımdan hı hı.
Avatar e, kopyası olduğu Atlantalı'nın tüm şifre bilgilerini kendinde taşır. Yani Avatar'da üst beninin e, tüm D N A'sı kodlanmış vaziyettedir. Hepsi var. Ama üçüncü boyuttan itibaren e, bilinçlenmeye, evrim almaya başladığı için e, otomatikman e, bitki ve hayvan e, D N A şifrelerinin bilgisi kendinde vardır.
Hı hı.
Üçüncü boyutun e, D N A şifre kodundan başlar ve bilinçlendikçe üst beninin D N A yazılımının bir kısmını elde etmiş olur. Bilinçlendikçe bir kısmını elde etmiş olur. E, birçok e, kişinin e, söz ettiği bir şey var. Birisi bir şey söyler, bir cümle söyler. Aa, e ben bunu biliyordum ama neden daha önce düşünmedim derler. İşte o biliyordum, bende şifre kodu vardır ama daha önce açılmamıştı. Şimdi açıldı. Anlaşıldı mı bu söylediğim?
Anla- anlaşıldı. Evet. Bir de e, bu D N A ile ilgili
Yani o şekildedir. Kişi bilinçlendikçe üst beninin D N A bilgisinin bir kısmını elde eder. on dokuzuncu boyutun son frekansına gelen avatar, e, üst beninin tüm D N A şifre kodunu elde etmiş olur. Ve dolayısıyla vuslat olmuş olur. E, üst beninin bilinç seviyesine ulaşır ama buluşmaz.
evet.
Onu da Mevlana yanlış anlatmıştı. Yanlış algıladı, yanlış aktardı.
Evet. Ee, şu bu acaba rüyanın, bu vizyon manyetik alanın bir oyunu mu? Şöyle cümleler duyarız ya, işte D N A kodumuz aslında önceden on iki sarmallıymış, sonra iki sarmalı indirilmiş. Öyle cümleler duyarız ya, bu oyunun içinde oyun mu? Nedir bu?
Hayır, şimdi şöyle bir şey. Ee, Atlantalı'nın D N A şifre, D N A'sı neyse en son onu elde edersin. Çakralar var. Çakra, kuyruk sokumu, e, karın çakrası, göbek çakrası, kalp çakrası, boğaz çakrası, alın çakrası, tepe üstü çakrası.
Evet. Hı hı.
Bunlar, bu çakralar e, insan olma çakralarıdır aslında. İnsanlık seviyesi çakralarıdır. Ve hakiki kozmik yapıda varlığın beden yapısı değişir ya, bu çakralardan dolayı değişir. Aslında. E, Bitkinin,
Bilinç sınavları. Hı hı.
evet bitkinin çakrası e, ilk çakradır. Sonra e, göbek çakrasını çalıştıran bir, bir şempanze olur. Bonobo şempanzesi olur. Bonobo şempanzesi bilincini yükseltir. Kendi benzerleriyle birleşir. Bu defa kalp çakrasını çalıştırmış olur. Kendi çabasıyla avatardır bunu yapan. Kendi çakrasını çalıştırır.
Evet.
E, kalp çakrasını çalıştırdığı zaman üçüncü boyut varlığı olur. Üçüncü boyut varlığı e, bilinçlendikçe boğaz çakrasını çalıştırmış olur. Bütünler e, kademe kademe e, çalıştırır ve boğaz çakrasını çalıştıran üç boyut varlığı olmuş olur. En sonunda e, alın çakrasını çalıştıran Atlantalı olur. Tepe üstü çakrasını çalıştıran mutlak boyut varlığı olur.
Evet.
Kendi çabasıyla bilinçlenmekle olur bu. Başkasının yardımıyla kesinlikle olmaz.
Hı hı.
Ama işte biz sadece e, yolu gösteriyoruz. O yolda ilerlemek avatara kalmıştır.
Ee, bir de şöyle bir soru geldi. Yansımalarımdan biri öldüğünde e, o kişiyle dersim bitmiş mi olur diye bir soru geldi aşağıdan.
E, tabii ki yani onunla e, e, dersin bit, bitmiş olduğu için öldürüyorsun onu. Mezar olarak algılarsın artık onu. Senin hayatında yoktur faal olarak.
Bu ölümler, doğumlar, bunu sonra konuşacağız. Bu yayında konuşmayacağım. Bunu ayrıntılı konuşmak istiyorum çünkü.
Tamam.
O çok derin bir konu.
Evet.
Şimdi bugün e, şimdi avatar olarak e, düşünürsek kendi üstünden anlatayım arkadaşlara ben. Onlar kendileri üstünden anlasınlar. yetmiş sekiz bin yıl e, bir avatarın süreci var. Dolayısıyla aynı e, bir sürü hayatı, bir sürü yaşanmışlıkları var. Şimdi burada Hande olarak ben e, sana anlatıyorum bunları. Bazı rüyalar görüyor, gördüğümü, normal olmayan rüyalar ya da bazı vizyonlar görüyorum. Bu vizyonları seninle paylaşıyorum. E, sen de bana şöyle bir şey söylüyorsun. Kozmik bedenlerinle e, oraya gitmişsin ya da işte kozmik bedenlerinle bunu görmüşsün ve gelmişsin diyorsun.
Evet.
E, bu konuyu arkadaşlarla paylaşmak istiyorum. Bu kozmik bedenler, bu gördüğüm vizyonlar, algıladıklarım, e, onları sana seninle paylaşabiliyorum tabii. E, bu, bu konuyu, e, bu vizyon manyetik alandaki bu sinema perdesinin içindeki vizyon alanın konularını mı hatırlıyorum? Ya da işte e, daha yüksek boyutlardan o iletişimi bazen hissediyorum ya, hani